Yine masadaki genel başkanlardan bir tanesinin İHA'lar ve SİHA'larla yapmış olduğu açıklama. Diyor ki efendim biz iktidar olursak İHA'lara ve SİHA'lara dokunacağız. Doğrudan doğruya milli savunma sanayine hedef alıyor. Erbakan hocamızın da çok büyük katkısı olan, emeği olan, fikir babası olduğu bu İHA'lar ve SİHA'larla ilgili böyle acayip, böyle garabet sözleri sarf ediyor. Ancak biz bu sözleri sarf eden zatı çok iyi tanıyoruz. Neden? Çünkü Amerika'nın Irak işgali döneminde Irak'a ilk bomba düştüğünde sekiz buçuk milyar dolar kredi Amerikalılar bize gönderecek diye sevinen, övünen zat da bu zatın da kendisi. sekiz buçuk milyar dolar krediyi Amerika bize verecek. Öyleyse bu işgale destek olalım, oraya bombalar düşsün. Bir tarafta ben bütün bir Amerikan bütçesini bir damla Mehmetçik kanına değişmem diyen Erbakan hocamız, diğer tarafta Irak'ın tepesine bombalar yağsın, yeter ki bize sekiz buçuk milyar dolar kredi gelsin diye.